Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz TİM Sektörler Konseyi üyesi Sayın Rüstem Çetinkaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii sizin sektörünüz itibariyle madeni, mermeri konuşacağız ama ihracatın geneliyle başlayalım. Tabii. Çünkü konseyde olmak ve ihracatçı olmak, özellikle Temmuz ayını konuşmak gerekiyor. Gerektiriyor diyelim. Temmuz ayında çok aslında pandemi aylarına göre güzel bir yükseliş yaşandı.
Aynen öyle.
E, tabii geçen seneye göre yine bir eksi var.
Doğru.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Artık normalleşme Temmuz ayı itibariyle ihracatta gerçekleşti mi? Önümüzdeki dönemle ilgili kaygılarınız var mı?
Şöyle tabii aslında Temmuz ve Haziran ayını içine, içine alarak bunu da aynen öyle.
Evet. Haziran'da tabii başladı. Ha, doğru.
Yükseliş trendimiz Haziran'dan itibaren başladı. Herhalde dipleri Nisan ve Mayıs ayında gördük.
Doğru.
O tarihten itibaren Ticaret Bakanlığımız da, Tim Başkanımız da bu konuda yükselişe geçeceği yönünde <clears throat> beyanlarını vermişlerdi. Dediğiniz gibi e, Temmuz ayımız da gayet keyifli geçiyor. E, bir önceki aya göre de zaten artı bir artış var ama aynı dönemin önceki ayına göre tabii ki de pandeminin etkisinden dolayı eksi yüzde beşlik bir durum var ama bu çok çok doğal kabul evet. edilmesi gerekiyor. Çünkü bu rakamlar e, Nisan ayında neredeyse eksi olmayan hiçbir sektörümüz yoktu.
Doğru.
yirmi yedi sektörümüzün tamamında.
Zaten fabrikalar kapalıydı, gümrükler kapalıydı.
Aynen öyle ve artık birçok firma K Ç Ö desteklerinden çıkarak sanayide tekrar çarkların dönmesine başladılar. Ağustos ayında malumunuz Avrupa'nın tatil olmasından dolayı bir takım bir önceki döneme göre biraz azalma olabilir ama burada enseyi karartmamak lazım. Bu tamamen Ağustos ayına özel dönemsel bir durum olacaktır. Daha sonra son çeyrekte eğer bu ikinci dalga e, korkusu da endişesi de olmazsa tekrar artıları göreceğimize inanıyorum ben.
Peki e, yılı bir değerlendirelim o zaman. Sonuçta kayıp olan e, Mart'ın yarısı, e, Nisan var, Mayıs'ın değil mi en az yarısı var.
Dan itibaren. Evet. Aynen öyle.
E, iki bin on dokuzda aslında iyi bir rakam yakalamıştık yıllık ihracatta. Bu sene tekrar aynı rakamı yakalama ihtimali var mı?
E, ya her ne kadar tabii iki bin on, e, iki bin yirmi yılı için bir kayıp yıl e, kelimesi kullanılsa da e, bir önceki iki bin on dokuz senesini yakalamak e, çok zor.
Doğru.
Dolayısıyla küçük bir kayıpla atlatabileceğiz. Ben e, rekabet ettiğimiz diğer ülkelere baktığımızda
Zaten mümkün olduğunca az hasarla kaybetmek değil mi bu yılı o şekilde?
en az hasarla kaybedecek ülkelerden biri olacağımızı düşünüyoruz. Şu anda kümülatif yedi aylıkta toplamda eksi on beşlik, on üçlük düzeltiyorum sanırım bir eksi de durumundayız ama bunun kalan çeyrekte de biraz daha azalarak iki haneli rakamların altına çekersek bence harika bir sene geçirmiş oluruz diye düşünüyorum. Pandemiye göre, pandemi şartlarına göre e, makul, diğer ülkelerle karşılaştırıldığında çok daha kötü senaryolara ulaşan bir Avrupa bölgesinde İtalya, Fransa'yı düşündüğümüz zaman bizden çok daha kötü durumdalar. Dolayısıyla e, amaç bu olacak.
Doğru. Aslında onların ikinci çeyrek küçülmeleri değil mi çok yüksek.
Çok yüksek kesinlikle.
Ciddi rakamlara ulaşmış durumda. Şimdi e, Evet, Temmuz ayı itibariyle ciddi bir düzelme ihracatta var. Peki şöyle bir genel olarak e, üretim tarafında pandemi etkisi ne durumda? Hala e, kapasite kullanımları, örneğin madenler olabilir, fabrikalar olabilir. Ciddi problemler var mı?
Sektörel tabii sektörden sektöre çok farklılıklar gösteriyor. Gıda sektörümüz aslında pandemi döneminde dahi e, pek de fazla çarkları durdurmadılar.
Belki kapasitenin ötesinde değil mi çalıştılar?
Kapasite, aynen öyle, kapasitenin ötesinde faaliyetler gösterdiler. Malumunuz direkt reel tüketim maddelerinin e, pandemi sürecinde lüks tüketim maddeleri olan sektörler azaldılar. Evet. Ama ihtiyaç olan gıdaya yönelik ve e, e, günlük ihtiyaca yönelik sektörlerin tamamı artışa geçtiler. Maden tarafında ise biz aslında Mart'tan önce bunu yaşamaya başladık. Malumunuz bizim en büyük pazarımız Çin. Yani toplam aynen öyle.
Çin. Önce orada başladı çünkü değil mi salgın?
Orada başladı. yüzde kırklık toplam maden ihracatının yüzde kırkını biz hala Çin'e yapıyoruz bugün itibariyle dahil. Orada başladığında e, şanslıydık çünkü Çin yılbaşısı tam Şubat ayının dönemiydi. Bizim için aslında off season dediğimiz düşük sezondu. Dolayısıyla biz Mart'tan sonra ne olacak diye bakıyorduk. Mart'tan sonra sadece Çin değil tüm dünyayı kasıp kavuran bir pandemi olunca bizim açımızdan da maalesef yüzde eksi altmışlara, aylık bazda altmışlara kadar vuran bir düşüşler oldu. Şu anda tabii toparladık biraz daha ama Çin'in en büyük pazarımız olması bizim için maalesef çok ciddi bir eksi durum doğurdu.
Peki o zaman maden başlığını açtınız. E, maden ve mermer. Maden. Türkiye'nin maden potansiyeli, Türkiye'nin madendeki gücü. Biraz bilgi verir misiniz? Sonra oradaki ihracat performansımızı da konuşacağız.
Türkiye'nin aslında çok ciddi bir maden potansiyeli var. Yani bizim yeraltı kaynakları.
Biz hep altını konuşuyoruz değil mi?
Biz hep, biz hep
Şey olan, popüler olan o ama taşı toprağı her şeyi kıymetli aslında.
aynen öyle. Bizim altın ihtiyacımız var biliyorsunuz. Aslında ülke olarak hani bazen bakıldığında çevresel e, endişeler tabii ki de çok önemli. Madenciler de zaten artık dünyada bu bilince sahip oldular ve sosyal mutabakat ve çevre bilincine evet. çok önem veriyorlar. Altın işletmesi yapacak e, tesisler dünya bankalarından kullandıkları kredilerde birinci esas sosyal mutabakat, biliyor musunuz?
Çok güzel.
Diğer fizibilitelerden en önce kredi kurumlarının
Yani neredeyse o, nerede çıkarılacaksa o maden, oradaki yaşayan insanlarla, değil mi, o ülkenin insanlarıyla uyum içinde olmak zorunda ve zarar vermemesi lazım.
önce bölgesel, önce bölgesel, sonra da tüm tüm ulus anlamında sosyal mutabakatın sağlanmış olmasını birinci şart olarak koşuyor finans firmaları.
Bölgesel.
Dolayısıyla artık firmalar bu işi bir keyfe keder değil, mecburi şart olarak zaten gördüğü için şeffaf, sürdürülebilir, e, toplumun endişelerini gidermeye yönelik madencilik üzerinde evet. çok ciddi çalışmalar yürütüyorlar.
Zaten kurallar da her, bizim ülkemizde de kurallar çok daha ağırlaştırıldı.
Çevre açısından değil mi?
Biz, biz dünya
Bir takım sorumluluklar, finansal yükümlülükler
muhakkak, hatta e, teknoloji olarak bakıldığında da dünyadaki en gelişmiş teknolojileri de kullanıyoruz altın madenciliği noktasında ve altına da ihtiyacımız var. Biz toplum olarak Hindistan'dan sonra en fazla altın birikimi yapan, ki bugünlerde çok zaten popüler.
ki altının çoğunu ithal ediyoruz.
Aynen öyle, çok fazla ithalatımız var. Yaklaşık senelik yüz otuz ton altın ithal ediyoruz. Şu anda bu sene en yüksek rakamımıza ulaşıyoruz. Sanırım kırk yedi ton civarında bir rakam üreteceğiz. Yetmiyor bize. Çünkü
Yani bir taraftan üretim artıyor ama toplam talep yüksek.
kesinlikle talep çok yüksek. Yani bunun e, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkara bakmak lazım. Dolayısıyla bu kadar çok birikim, altın birikimi yapan, bu kadar çok ziynet eşyası birikimi yapan bir toplumun e, altın ihtiyacına, yani bunu e, hükümetlerin altın rezervlerinin dışında toplumun tüketimi çok fazla olduğu için bizim daha fazla aslında Türkiye'deki altın madenlerimizi değerlendirmemiz, kullanmamız gerekir. Bu noktadaki çevre duyarlılığını hep beraber toplumla birlikte aşacağımızı, yavaş yavaş bilincili oluşturacağımızı düşünüyorum.
İnşallah. O zaman madenin toplamına bakalım. Ne kadar ihracat yaptık? Biz iki bin on dokuzda normal bir yılı baz alalım.
iki bin on dokuz yılında dört nokta üç milyar dolarlık bir ihracat yapmıştık. Maalesef o dönemde de bizim Çin-Amerika savaşından etkilenmiştik.
Ticaret savaşları, evet.
Maalesef evet, oradaki ticaret savaşından çok ciddi etkilenmiştik. Orada bir eksi yüzde onluk bir gerilememiz vardı zaten. Dolayısıyla son iki senede eksi yazarak maalesef küçülen e, aşamada ilerliyoruz. Bu senede şu anda an itibariyle kümülatif yedi aylıkta eksi on bir nokta üçlük bir düşüşümüz var ama bu yüzde kırklardan buralara geldi.
Anladım. Aslında toparlandı o da son iki ayda.
Tabii aylık bazda eksi bir nokta yedi.
Bu yıl hedef neydi toplamda?
Bu yıl aslında hedef en azından önceki senenin kaybını aşmaktı.
Yani dört milyar doları aşmak yani.
Yani en azından bir dört buçuk milyar dolar seviyesine gelmekti. Ama herhalde sene sonunda eksi iki hanenin gene eksi dokuz, eksi onlarda toparlayabilirsek e, bence kendimizi şanslı sayacağız. En azından bir dörtlü bir rakam görmek istiyoruz.
İnşallah.
Bakalım.
Peki o zaman detaylandırmadan bir de ihracat, madendeki ve mermerdeki ihracat pazarlarımızda durum ne? Hani dediniz ya ilk başta Çin önce kapandı.
Evet.
Ee, Çin ve Amerika.
Aynen öyle.
Ee, tabii Avrupa'ya da muhtemelen ihracatımız var.
Doğru.
Ee, ama oradaki pazarlar normalleşti mi?
Şöyle, şöyle e, Amerika ve Çin toplam pazarın yüzde elli beşini oluşturuyor. Hı hı. Hem madende hem doğal taşta, ikisini de ayrı ayrı madenin içerisinde ayırdığımız zaman. E, çünkü Çin dünyadaki en büyük emtia alıcısı.
Tabii. Çok büyük sanayici.
Haliyle de aynen öyle. Dolayısıyla burası çok önemliydi. E, şanslı tarafı Amerika biliyorsunuz pandemiye daha farklı bir davrandı. Hiçbir zaman sanayisini durdurmadı malumunuz.
Evet.
İnşaatlar da durmadı. Durmadığı için bakın geldiğimiz noktada Amerika şu anda Hala artı yüzde iki veriyor.
Evet.
Tabii tabii.
Şey, e, yedi aylık dönem mi?
Aynen öyle. Kümülatifte yedi aylık dönemde artı yüzde iki.
Çok güzel. Demek ki o iki üç ay olmasa ciddi bir artış olacaktı.
E, olacaktı. yüzde onluk civarında bir artış olmasını bekliyorduk. Dolayısıyla Amerika tarafında rahattık. Fakat Çin tarafı tabii şu anda hala eksi yüzde otuz kümülatif olarak bakıldığında. Bizim devam eden doğal taş tarafında diğer pazarlarımız Hindistan var, Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan doğal taşı olmadığı için şu anda biliyorsunuz malumunuz biraz Türk mallarına karşı bakılan negatif durumdan biz çok fazla etkilenmedik. Hala Suudi Arabistan'a malzeme göndermeye devam edebiliyoruz.
Mecbur olduğu için alıyor.
Mecbur olduğu için alıyor. Ee, hep şu soru geliyor tabii. Çin güzel de alternatif pazar yaratabiliyor musunuz? Hayır, yani bu kadar büyük bir alıcıya alternatif pazar yaratmak öyle dünden yarından ertesi gün olacak bir iş değil.
Ha, yeni pazar oluşturulabilir ama e, zaten çalıştığınız pazarı devam ettirmek lazım tabii.
Bunu kompense edecek bir pazar oluşturmak çok zor. Bir tek Hindistan var. Hindistan'da yeni yeni oradaki yasal ithalat rejimi e, bir önceki sene izin verilmişti. Artık dünyadan e, blok ithal edebiliyorlardı, mermer ithal edebiliyorlar. Orada bir ilerleme var ama hala bir Çin'in yerini alabilecek bir pazar değil blok e, mermer bazında. Ama yavaş yavaş orada da pazarımız genişliyor. Fakat pandemide onlar da çok fazla etkilendiler biliyorsunuz.
Doğru. Zaten en çok onlar etkileniyor.
Tabii yani dün duyduk günlük altmış bin vaka bir günde. Bir günde ulaşılan vaka altmış bin.
Çok fazla.
Dolayısıyla bölgesel seyahat kısıtlamaları çok fazla var. Bir dönem tamamıyla karantina uyguladılar bütün ülkede. Bakın orada yüzde eksi altmış dört.
Doğru.
Maalesef.
Şimdi aslında şunu anlıyoruz. İhracat evet bizim üretimimize, gücümüze ya da e, Covid'deki e, durumumuza bağlı ama daha çok karşı tarafa bağlı. Karşı taraf sonuçta e, bir sorun yoksa e, normal mal talebini sürdürecek. Peki oradan şunu sormak istiyorum.
Aynen öyle.
E, mermer, mermere ayrı bir başlık açalım. Çünkü mermeri biz yıllardır e, ekonomi habercileri olarak çok izledik. E, bir milyar dolar ihracat sınırını aştığı zaman haberler yapmıştık. E, mermer, Türk mermeri dünya markası.
Evet.
E, dünyanın en iyi, en güzel projelerinde de Türk mermerleri kullanılır.
Doğru.
E, bu markamız, yani mermer e, markamız, mermer ihracatımız nereye gidecek? Hedefleriniz neler? Neler yapıyorsunuz?
Eh, biz tabii yani dünyada İtalya'dan sonra en büyük mermer ihracatçısıyız. Eh, hedef nedir derseniz aslında gidilebilecek birçok pazara ulaştık. Belki sadece Güney Amerika ülkelerinde biraz daha yoğunlaşmamız lazım. Bununla ilgili zaten e, ihracatçı birlikleri gerekli ticaret heyetlerini yapıyorlar ama tabii o pazarların da zenginleşmesi, gerekli alım gücüne ulaşması vakit alacak.
Tabii.
E, sonuçta temel
Bir pazara bayağı emek vermek gerekiyor değil mi?
E, aynen öyle, çok uzun süre olmak gerekiyor.
Kalıcı olmak için.
Dünyadaki en büyük alıcıların olduğu ülkelerde alım yapan, yani doğal taş ithalatı yapan ülkelerde biz ilk üçteyiz. Hı hı. Yani eğer hani hangi pazarı keşfetmedik derseniz hayır, bütün pazarlara gittik.
Güzel.
Buradaki katma değerli ürünü arttırmak lazım. Yani biz ita-
Ha, yani aslında biz ciroyu Kilogram değeri artırmamız lazım.
Aynen öyle. Çünkü e, bazı pazarlarda İtalyanlardan fazla satıyoruz ama birim fiyata döndüğünüz zaman İtalyanlardan onlar bizden daha çok kazanıyorlar.
Evet, onlar daha çok kazanıyor olabilir.
Daha fazla katma değer yaratıyorlar. Dolayısıyla bu noktada yapılması gereken en önemli şey artık katma değerli projelere ürünler satmak. Oralarda daha çok kar odaklı çalışmak. Bunlarla ilgili de ben sektörün bu dönemde çok ciddi yatırımlar yapmaya başladığını görüyorum. E, özellikle kendi markalarını yaratmak yönünde ciddi çalışmalar yapıyorlar. Zamanla bu katma değer hususuna daha çok önem vereceğiz.
Evet, Türk mermeri marka ama arada da değil mi, markalarımızın çıkması lazım.
Markalaşacağız. Bireysel markaların çıkması gerekiyor.
Bireysel firmaların kendi markalarını oluşturması lazım.
Aynen öyle. Katılıyorum.
E, kısa süremiz kaldı ama yine de e, açalım. Türkiye'nin ticaret merkezleri projesi ve siz Londra'da e, ticaret merkezi kuruldu.
Evet.
Pandemiden önce ciddi faaliyetler de oldu.
Evet.
Bu proje nasıl gidiyor? Londra örneği e, ne durumda? Önümüzdeki dönemde de yüklenecek miyiz?
Ee, yüklenmemiz lazım. Ticaret merkezleri aslında baktığınız zaman bakanlığımızın çok önemli bir projesi. Çok uygun maliyetlere, çok ciddi desteklerin olduğu ve e, aslında hani bir startup gibi de düşünebilirsiniz evet. Ticaret merkezlerini. Bizim Londra örneğinden yola çıkarsak bakın biz çok makul bir fiyata Londra'da showroom'umuz var. Bizim kartvizitimizde şu anda Londra diye yazıyor ve bu çok ciddi bir marka değeri katıyor firmanıza. Hani basit bir sanal ofis değil, ciddi bir showroom. Ve burasının tanıtımıyla da ilgili de firma başına bakanlığın vermiş olduğu yüz elli bin dolara kadar ayrıca bir limitte tahsis edilmiş vaziyette. Dolayısıyla bir kere çok önemli bir kartvizit. Girmek istediğiniz pazarı düşük, daha düşük maliyetlerle denemek için size verilmiş harika bir destek.
Evet.
E, firmaların bunu kullanması lazım. Bizim Londra'daki yapımız daha yapı malzemelerinin olduğu on dört firmanın birleştiği daha karışık bir yapı. Orada harika bir showroom'umuz var. Tüm mimarların olduğu, e, tüm mimarların merkezi olan Clerkenwell denilen bir bölgede. Düşünün ki
Aslında o katma değeri de destekleyecek bir şey değil mi? Hedeflenen.
kesinlikle, kesinlikle yani e, çok ünlü, dünya ünlü Zaha Hadid mimarlık bizim showroom'umuza altı yüz metre mesafede.
Çok güzel.
Tabii Foster and Partners.
Biz ona malzemeyi sunuyoruz.
Aynen öyle, gelin görün diyorsunuz. Yani Zaha Hadid'e çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Böyle çok değerli bir caddede, harika bir yerde, e, çok da makul ücretlere tutabilirsiniz. Biz orada işte sadece seramik, e, doğal taş sektörü değil, seramik, diğer yapı malzemeleri, ahşap gibi firmalar da var orada. Tabii ki de bundan sonraki amaç orada uygun pazara artık sizin uygun ürününüz olduğunu ve buraya satış yapabileceğinizi gördükten sonra bir sonraki aşamada da kendi showroom'unuzu açmak tabii ki de olacak.
Evet, yani orası bir geçiş aslında.
Tabii ki de
Ee, pazarı anlamak, belki orada partnerler bulmak. Ha burada bana iş var, ben geçeyim, yerleşeyim oraya ve ihracatı öyle söyleyeyim.
bir sonraki o cesaret edemediğiniz o showroom'u açmak için size önden verilmiş bir destek. Bunu sadece showroom olarak düşünmeyin. Bunun için ofis desteği de olabilir, depo desteği de olur, ikisinin birleştiği destekler de olabilir.
Kaç tane açılacak böyle tim
Aslına bakarsanız bir tak farklı farklı talepler var ama bu pandemi dönemi işi ciddi bir geriye aldı.
Evet, yani biraz
Yani farklı farklı sektörlerin e, talepleri var. Gene e, mesela Halı Birliği'nin ben bildiğim var. Gıdacıların var. Mesela gıda ile ilgili çok değişik fikirler var. Başarılabilirse özellikle hem e, Türk gıda ürünlerinin tanıtıldığı Amerika'da olması gerekiyor.
hangi bölgelerde olabilir en azından?
Bir kere Amerika çok ciddi bir pazar. Biliyorsunuz bizim TİM'in yaptığı daha önce bir R C araştırması vardı.
Doğru. Zaten yeni hedefler de var orada değil mi? yüz milyar dolar hedef var.
Orada e, ezbere çok kolay alıştığımız pazarlara gitmişiz. Aslında rekabet avantajımız olan eyaletler var. Özellikle o bölgelerin doğru şekilde seçilip oralarda yapılanması lazım. New York'ta biliyorsunuz gene tekstille ilgili, deriyle ilgili, halıyla ilgili T T M'lerimiz var. Ee, burada çok önemli bir kriter var. Orada elemanınızı istihdam etmek durumundasınız. Bazen ihracatçılarımız hani orada showroom'u açınca bu çok önemli.
En azından eleman istihdamı olsun. Değil mi? O geçişte biraz masraf oluyor ama en baştan çok büyük para yatırıp sonra burada işim yok deyip o parayı batırmaktan kurtulmuş oluyorsunuz.
Bu çok önemli. Bak yerine bu şekilde çok ciddi bir avantaj.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Sağ olun Rüstem Bey.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Reel Ekonomi'den bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.